Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, BİM'e fesleğen geldi. Fiyatı 7.90 bu hafta satışa sunulmuş. Çok güzel fesleğenler var. Mis gibi kokusu var gerçekten. Ve tekrar A101'deyiz. Renk renk kalonşolar bizi karşılıyor. Burada kaktüs toprağı vardı. Hem onun çekimini yaptım hem de böyle rengarenk kalonşoları çektim. Fiyatları 24.95'ti kalonşoların. Evet, burada yine saksılar var. Balkon saksıları. Bu şekilde ikili. Ve burada kaktüs sukulent toprağı var. Fiyatı 9.90. Ve burada da kaktüsler var. Çeşitleri böyle. Evet, farklı çeşitler var. Yine gördüğünüz gibi dağ palmiyesi. Bu hafta satışta olan çiçeklerden bir tanesi. Gerçekten güzel. Ve tekrar orkideler var. Barış çiçekleri ve orkideler var. Bu hafta A101'de satışta olan çiçekler bu şekilde.